Orada yemek neler var?
Misket köfte.
Misket köfte var. Başka?
Kroket.
Ne kroket?
Patates.
Patates.
Evet.
Evet.
Ne patatesi ya, sucuk ekmek yok mu ben?
Sucuk ekmek.
Sucuk mu ekmek?
Evet.
Tamam, o yeter.
And now you've got yourself something funky.
Get up, get up, get up, get up, stay on the scene. Like a sex machine. Get up, get up, get up, get up, get up, stay on the scene. I like a sex machine. Get up. Bugün mutluyum çünkü bugün önceki günlere anlattığım son vlog. Yani geçmişe dair vlogları çekmek gün be gün çekmek kadar açıkçası zevk vermedi gerçekten. Yani her gün çekerek ve her günün vlogunu bir önceki gün çekip hani sonraki gün yayınlayarak falan, biliyorsunuz o düzeni. Onu yaparak gerçekten çok doğru bir karar vermişim. Çünkü çok daha fazla zevk alıyorum. O yüzden bugün son defa geriye dönüyoruz. Bir kere daha döneceğiz ama o düğün, o başka bir şey yani. Ona çok büyük zevkle döneceğim ve döneceğiz bence hepimiz de. Ama şimdi bu artık son, bitiyor. Günü yakalıyoruz. Yani yarın çekeceğim vlog yarını anlattı. Tatilden geldiğimizde yani bir Eylül gecesinde uzandık ve yattık. Yani devirdik, öyle derler. Sonraki gün yani iki Eylül günü, iki Eylül Cuma günü oluyor. Biraz yerleştik. Hem de işte tatilden sonra gelip bavulları boşalttık. Bütün gün çamaşır makinesi çalıştı falan filan, öyle şeyler oldu. Sonra o günün akşamına geldiğimizde bir şey yapalım dedik. Yorgun bir cuma akşamını nasıl geçirelim dedik. En iyisi bir D V D alalım. Çünkü internetimiz yok. Hem bu arada mahallemizde biraz yürümüş oluruz diye. Belki karşısındaki pastane açıksa bir profiterol bile yiyebiliriz. Yeterince şanslıysak.
Ne?
Kaybettiğini mi sandın?
Seni çaldılar sandım.
İnsan... <laughs> Ya. İnsan yeni karısını kaybeder mi hiç?
Ama ben sana dedim ki tam burada bekle dedim.
Sıkıldım.
İnsan yeni kocasının sözünden çıkar mı hiç?
Vah, otoparka gittim.
Ne yaptın otoparkta? Uyumuştun <laughs> belki ki.
Hayır ya, gözüme şu takıldı. Bir şey diyeceğim, benim dediğim yer ben on yaşındayken <laughs> falan çıktı.
Ya buna güvenerek mi evden çıktık yani?
İnşallah açıktır hala. <laughs>
Aşkım.
En kötü turlayıp profiterol alıp <laughs>
Sevgili, sevgili karıcığım. Buna güvenerek
Ama açıktı orası.
on yıl önce.
on yedi yıl önce.
<laughs> on yedi yıl önce bir de.
Çok uykum var ya. Sen ne zaman böyle video çeksen ben hep çok uykulu oluyorum. Benim hep mi çok uykum var?
Sen genelde çok uykulusun.
Hayır öyle değil. Yalan söyleme. Gün içerisinde çok yoruluyorum.
Galiba yaşlı olduğun için.
Yaşlı sen. Şimdi dersen gece çıkalım, onunla da çıkarım.
Gece çıkalım uyumaya mı? <laughs> Şu an gece anca uyumaya çıkabilirsin.
Uyumaya, yatağa çıkalım desen çıkarım ya.
<laughs>
Ne yazıyor orası, ne olmuş? Elektro.
Elek Game Center.
Ya gördün mü? Hala duruyor kaç yıllık yer, film, D V D.
Oley be.
Merhaba.
Merhaba.
Profiterol kaldı mı?
Of.
Ha bir de şunlar var. Bunlar iki yüz elli o beş yüz mü? Değil mi?
Çikolatalı.
Çikolata. Daha büyüğü var istersen ama bence alma. <laughs>
Bu akşam yemeğimiz şuydu. Köfte vardı. Çorba vardı. Bir de yanına domates soğanlı salata yaptık. Ama soğanı böyle lap çıplak çıplak yediğimiz için biraz ağzımız ölü gibi kokuyor. O yüzden D V D'ci çocukla böyle konuştuk. Şu film, bu film nasıl? Bu film nasıl?
Filmin onuncu dakikasında uyuyacağım, <laughs> farkındasın değil mi? Ama şeyimi kesin yerim.
Profiterolünü yiyip öyle uyursun.
Öyle son lokma ağzında.
<laughs> Efendi gibi.
<laughs> Buramda son lokmayla uyurum.
<laughs> Hala kalmış D V D kiralayan insanlar. Orijinal D V D kiralayan insanlar. Siz de orijinal D V D kiralayın. Ben bu işten ekmek yiyen biri olarak sizden rica ediyorum. Evet, profiterolü yedik, film izledik ve uyuduk. Bence Çeşme tatilinden daha iyi bir balayıydı. <laughs> Tek bir gece profiterol yiyip film izleyip ayaklarını uzatmak büyük bir tatile bedeldi gerçekten. Ve sonra cumartesi başladı. Cumartesi günü gerçekten yoğun bir gündü. Bu yoğun gün önce ev için e, güzel ve önemli bir gelişmeyle başladı. Çok önemli hem de. Evin bazen önemli günleri olur. Mesela dışarıdaki bu traktör sesleri her gün var. O yüzden evin önemli bir şeyi değil bu traktör sesleri. Ama çok önemli bir şey oldu. Hatta benim için evin en önemli şeyi bugün geldi. Ah, hoş geldin internet. İnternet geldiği için çok mutluyum gerçekten. Çünkü artık evimize hayat gelmiş oluyor. Çünkü her şeyimi internete göre ayarladım. Televizyonu... Bir susun! İnşaat! Bu aralar Anadolu yakasında oturmak böyle bir şey oluyor. Sürekli her yer yıkılıyor. Her yerde inşaat sesi var. Ve bu her... Eve yeni gelen bir diğer şey de damacana su. Tabi damacana su olunca üstüne bir de pompası gerekiyor. Çünkü sürekli böyle dökemeyeceğimiz için bir şeyleri yırtarak açmayı çok seviyorum. Ve içinden çıkan maymun zeka testi var. Ve sonra daha da güzel bir şeyle devam etti. Uzun saçlı Ezgiş. Bay bay.
<laughs> Bay bay.
Dur bir dakika. Son defa oynayayım.
Çok üzülüyormuşsun gibi.
Çok seviniyorum. Heyecanlıyım saçını kestireceği için. İlk tanıştığımızda saçları böyle buradaydı Ezgiş'in. Kısa saçlı çok çok beğeniyorum Ezgiş'i gerçekten. Uzun saçlı da çok beğeniyorum. Eşimi. Biricik karıcığımı. Ama kısa saçlı tabii onun yeri başka kısa saçın. Ben bu topa girmeyeceğim. Benim karım her türlü dünyanın en güzel kadını.
Bakamazsın.
<laughs> Ne kadar şeker olmuşsun. Ya.
Teşekkür ederim.
Neyse, cumartesi günü e, bu gelişmeler yaşandıktan sonra gitmemiz gereken iki tane yer vardı. İki kişi evleniyordu. Yani iki ayrı çift evleniyordu. Önce ilk nikahımıza gidiyoruz. Sonra tekrar geleceğiz. Sonra bir düğüne daha gideceğiz. Şimdi gideceğimiz nikah kuzenimin nikahı. Nikahı. Nikah. Semih. Eşi de Selen. Eşi olacak Selen. Çok tatlı insanlar. Nikah tamam. Şimdi düğünde sıra. Tıraşsız olacak ama acelemiz var. İşte bunlardan sonra cumartesi de bitti. Tabii ki cumartesi gece düğünden geç geldik ve hemen zaten uyuduk ya. Uyuyakalarak geldik zaten ve hemen uyuduk. Pazar günü enteresan başladı.
Küçük kız.
Kahvaltıya Minik geldi. Minik dediğim insan Gizem. Gizem Ezgiş'in kardeşi. Ezgiş'in kardeşi demek benim baldızım demek. Öyle oluyormuş. Bilmiyorum. Baldız ismi kötü. Minik. Onun adı Minik.
Ha. <laughs> Arkamdaymış.
Aşk yuvamıza Minik geldi.
Merhaba. Hemen bunu şey yapmalıyım.
O da şey yapıyor.
Ama bu biraz burada olmadı şu an.
Hangisi?
Çay.
Tava mı? Ha şey mi?
Çay çay.
Şu piknikçi. Alayım mı?
Yok yok alma. Piknik sepeti.
Allah. O da renk katar. Sarı sarı. Evimizde ilk defa e, birini kahvaltıda <laughs> ağırladıktan sonra Balık Adamlar Kulübü'nün bir tane e, su altı fotoğraf sergisi vardı. Ona bir gittik. Sahilde nerede?
Kulübün karşısında.
Kulübün karşısında.
E, ağzına saç gibi.
Migros'un orası işte.
Bayağı sahilde.
Ne?
Orada yemek neler var?
Mistek köfte. Mıstık ne köfteydi o ya?
Ne?
<laughs> Misket.
Mıstık mı?
Evet. Misket köfte.
Misket köfte var. Başka?
Kroket.
Ne kroket, patates.
Patates. Evet.
Evet.
Ne patatesi ya? Sucuk ekmek yok mu ben?
Sucuk ekmek.
Sucuk mu ekmek?
Evet.
Tamam, o yeter.
Dünyanın en mutlu köpek balığı.
Evet.
Kim?
Nemo. Buldum.
Buldun mu?
Buldum. Buradaymış hep.
Boşuna film yapmışlar. Neden gittik? Çünkü e, Ezgi'nin babası Balık Adamlar Kulübü'nün de babası. Yani böyle anlatabilirim. Çok güzel bir sergiydi. Her sene yapıyorlar. Eğer ilginizi çekiyorsa takip. Ve böylece bu e, kısa vlogu da burada bitirmiş oluyoruz. Yarın günlük vloglara döneceğimiz için çok mutluyum ya. O tempo, şu, ya şöyle bir şey var. Burası açık ya. Çok sıcak. Yani o yüzden açık burası. Şimdi bu e, günlük vloglara dönmemizin beni bu kadar mutlu etmesinin sebebi şu. Her gün çekince insan her gün çalışmaya, o tempoya alışıyor gerçekten. Ve o güzel bir şey. Buna alışmak güzel bir şey. Ama şimdi böyle sürekli geçmişe dönmek, hani önceki günlerin materyallerini inceleyip ondan işte bir şeyler çıkarmak falan filan. Biraz çalışmayıp sonra çalışmaya başlamak kötü bir şey. O yüzden her gün çalışmak, yani her gün vlog çekmek ve her gün buna emek vermek çok daha zevkli. O yüzden çok mutluyum yarın normal düzenimize başlayacağımız için. Şimdi dağılabiliriz.
Göz pınarlarım şey oldu.
İyi geceler.